Metiner, Arınç tartışması büyüyor. İşte o atışmalar. AK Partili Mehmet Metiner'in genel başkanı olduğu Demokrasi ve Birlik Derneği, Metiner için özel hayatın dünün ve bugününle alakalı bildiklerimi ailene hürmeten konuşmuyorum. Sen ne bir Kürt kadar mert ne de bir Müslüman kadar ahlaklısın açıklamasını yapan eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ı FETÖ metodu kullanmakla suçladı. Açıklamada Arınç için Cumhurbaşkanımızın düşmanlarına kaş göz yapıyor ifadesi kullanıldı. Türk Demokrasi Vakfı'nın düzenlediği toplantıda kullandığı kral çıplak ifadelerinin ardından AK Partili Mehmet Metiner, Arınç'ın partiden ihraç edilmesi gerektiğini savundu. Bülent Arınç da Metiner'e yanıt verirken, özel hayatın dünün ve bugününle alakalı bildiklerimi ailene hürmeten konuşmuyorum. Sen ne bir Kürt kadar mert ne de bir Müslüman kadar ahlaklısın dedi. A K P'li iki isim arasındaki tartışmanın yankıları sürerken Arınç'a Mehmet Metiner'in genel başkanı olduğu Demokrasi ve Birlik Derneği'nden sert tepki geldi. Arınç'ın itibar suikastı yaptığı savunulan açıklamada Arınç'a başkalarının aile hayatının defterini tutacağına, kendi çalkantılı özel yaşamına ait anekdotlarının daha magazinsel olacağını ve daha fazla dikkat çekeceğini hatırlatmak isteriz denildi. Açıklamada Bülent Arınç'ın Sayın Genel Başkan'ın ailesini hedef alarak ima yoluyla kullandığı şantaj dili bir FETÖ metodudur ifadesi kullanıldı. Açıklamada Arınç'a alkış tutanların FETÖ'cüler ve ülkeyi siyaseten değil vesayetle yönetmeye çalışan güçler olduğu gerçeğini kamuoyunun takdirine sunarız denildi. Açıklamada ayrıca şu ifadeler yer aldı. Genel Başkanımızı hakaret, şantaj ve tehdit diliyle laf söyleyenlerin öncelikle davada bulundukları yeri konumlandırmaları gerekir. Özellikle AK Parti'nin her önemli siyasal dönüşümünde dış kaynaklı şer odaklarının çanaklarına ayna tutan, Gezi olaylarında kendisine höt diyenlere karşı korkusundan ayağa kalkıp ceketinin önünü ilikleyen, kendisini dev aynasında görüp hak ettiği yerde olmadığını düşünerek her fırsatta bildiklerim var diyerek bir yandan bulunduğu konuma tutunmaya çalışıp diğer yandan Cumhurbaşkanımızın düşmanlarına kaş göz işareti yapan, FETÖ terör örgütüyle arasında bir adım dahi mesafe koymaktan imtina eden Bülent Arınç'ın genel başkanımıza laf söylerken bir kere düşünmesi gerekir açıklaması yapıldı. Peki bu tartışmalardan önce ne olmuştu? bin dokuz yüz seksen yedi yılında Turgut Özal'ın fikri önderliğinde kurulan Türk Demokrasi Vakfı'nın toplantısına C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, eski T B M M Başkanı Bülent Arınç, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, Bülent Arınç ve Ertuğrul Günay gibi isimler katılmıştı. Arınç'ın Türk Demokrasi Vakfı'nın düzenlediği toplantıya A K P'li yetkililerin ve hükümete yakın gazetecilerin katılmamasına Majestelerinin gazetecileri var. Havanın suyun berraklığından bahsederler. Öksürmenin, bağırmanın zamanıdır. Kral çıplak demenin vaktidir. Allah cesur olana izzet verir sözleriyle tepki göstermiş. Bu sözler iktidara yakın isimler tarafından tepkiyle karşılanmıştı. A K P'li Mehmet Metiner, bizim gönlümüzde bir yeri kalmamıştır. İnşallah partimizden de ihraç olur gider. Bülent Arınç'ın ismini duymak istemiyoruz. Yeter artık. Onu partide tutanlara da yazıklar olsun diyorum. Kim olursa olsunlar diyerek Arınç'a tepki göstermişti. Arınç da Metiner'e yanıt vermiş, özel hayatın, dünün ve bugününle alakalı bildiklerimi ailene hürmeten konuşmuyorum demişti. Arınç, çirkin, kaba, ahlak dışı ve yakışıksız sözlerini sana misliyle iade ediyorum. Hadi iki çift laf daha edeyim de tamam olsun. Sen ne bir Kürt kadar mert ne de bir Müslüman kadar ahlaklısın ifadesini kullanmıştı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.